Nisa Yiğit'i, sevgili Nisa'yı sahneye davet ediyorum. Alkışlarınızla. Sahne.
Herkese merhabalar, teşekkürler, hoş geldiniz etkinliğimize. Ben Nisa Yiğit, Xiaomi Türkiye AIoT Satış Müdürü olarak görev alıyorum. Bugün burada sizlerle olduğum için çok heyecanlıyım. Bildiğiniz gibi Redmi'de sadece ikonik akıllı telefonlar üretmiyoruz. Telefonunuzu kusursuz bir şekilde tamamlayacak ve gününüzün her anını iyileştirecek şekilde tasarlanmış üst düzey bir ekosistem oluşturuyoruz.
Bringing it every day, with a smile on my face, riding it like a wave. Oh.
Bugün sizlere bu All-Star ekibi tanıtıyor olacağım. Güçlü bir akıllı saatten harika kulaklıklara ve bu ürünler yalnızca çalışmakla kalmıyor. Size daha akıllı, daha bağlantılı bir deneyim sunmak için birlikte çalışıyorlar. Güçlü özelliklerle dolu ve şimdiye kadarki en büyük ekranımıza sahip bir akıllı saatle başlayalım. Gelin bu saati hep beraber daha yakından inceleyelim. Redmi Watch 5 bu saat her gününüze eşlik etmeye hazır. Her akıllı saatin kalbi olan ekrandan başlayalım. Redmi Watch 5, 2 mm ultra ince çerçevelere sahip devasa 2.07 inç AMOLED ekrana sahip. Daha önce hiç olmadığı kadar çarpıcı ve uçtan uça bir görüntüleme deneyimi sunuyor. Ekranımız sadece büyük değil, aynı zamanda çok daha parlak. 1500 nitlik tepe parlaklığıyla en parlak güneş ışığı altında bile saatinizi okumakta sorun yaşamayacaksınız. Yani açık hava maceraları için mükemmel. Alüminyum alaşımlı çerçeve saate birinci sınıf hafif bir his veriyor. Paslanmaz çelik döner taşı hem şıklık hem işlevsellik katıyor. Göründüğü kadar da iyi hissettiren bir tasarıma sahip. Ve tabii ki stil kişiseldir diyoruz. Bu nedenle 3 farklı renk seçeneğiyle getirdik bu ürünü. Gümüş gri, obsidyen siyah ve lavanta mor seçenekleri. Böylece modunuza ve kombininize en uygun renk seçeneğini seçerek gününüze başlayabilirsiniz. Redmi Watch 5 yalnızca iyi görünmekle ilgili değil, aktif ve bağlantıda kalmanıza da yardımcı olmanızı sağlıyor ve bunun için bir dizi özellikle birlikte geliyor. Sağlık konusunda en iyi arkadaşınız olmaya aday, sağlık hedeflerinize ulaşmak için daha doğru bir kalp atış hızı ve uyku takibi sağlayan bir dizi yazılım özellikleriyle donatıldı. Akıllı saatlerin en önemli özelliklerinden biri de egzersizlerinizi takip etmenize yardımcı olması. İster spor salonuna gidin, ister koşun veya yeni bir aktivite deniyor olun, 150'den fazla spor moduyla size eşlik ediyor olacak. Şimdi biraz size kullanımda sunacağı kolaylıklardan bahsetmek istiyorum. Bu benim favori özelliğim bu saatte. Redmi Watch 5 ile artık favori şarkılarınızı doğrudan saatinizde saklayabiliyorsunuz. Yani koşuya çıktığınızda ya da spora gittiğinizde bu telefonunuzu yanınıza taşımayacağınız anlamına geliyor.
Redmi Watch 5 bir önceki seride de olduğu gibi Bluetooth telefon konuşmalarını destekliyor. Geliştirilmiş çift mikrofonlar ister evde ister hareket halinde olun, görüşmelerinizin net ve çok berrak olmasını sağlıyor. Ve deneyimimizi daha da geliştirmek, dokunmatiğin daha da pürüzsüz olması için doğrusal bir motor ile güçlendirdik. Ve son olarak gün sonunda her gün cihazlarınızı şarj etmenin ne kadar zor olduğunu biliyoruz. Bu yüzden Redmi Watch 5 inanılmaz 24 günlük bir pil ömrü sunuyor. Bu sayede şarj etme konusunda endişelenmeden daha fazlasını yapabilirsiniz. Özetlemek gerekirse Redmi Watch 5 ultra ince çerçevelere sahip, 2.07 inç AMOLED ekran, 27 günlük ultra uzun bir pil ömrü, geliştirilmiş sağlık takibi, doğrusal motoru ve çok daha fazlasına sahip. Tüm bu özelliklere sahip bu Redmi Watch 5'imiz tavsiye edilen son kullanıcı fiyatı ise sadece 4249 lira. Ve yaşam tarzınıza mükemmel şekilde uyum sağlayan bir sese sahip olduğunuzu hayal edin. Redmi Buds 6 serisi size tam olarak bunu sunuyor. Herkesin tasarlanmış kaliteli ses ve gelişmiş özellikler. Gelin bu seriyi beraber inceleyelim. Redmi Buds 6 Pro güçlü ve ritmi yükseltmeye hazır. Redmi Buds 6 Pro'da da 3 renk seçeneği getirdik. Lavanta mor da dahil olmak üzere buzul beyazı ve uzay siyahı renkleri ile geliyor. Ve geliştirilmiş kaplaması dokunuşu daha pürüzsüz ve pilini daha uzun ömürlü kılıyor. Ve kulaklıkların kalbi olan sesten birazcık bahsedelim. Redmi Buds 6 Pro'daki üçlü sürücüler güçlü bas ve kristal niteliğinde tizlerle her seferinde daha iyi bir ses deneyimi yaşamanızı sağlıyor. Ses konusunda elimizden geleni yaptığımızı düşünüyorum. Şimdi başka hiçbir şeyin yolunuza çıkmamasının zamanı geldi. 55 desibele kadar ANC ile Redmi Buds 6 Pro dikkat dağıtıcı unsurları engelleyerek kendinizi ritme kaptırmanızı sağlıyor. Ve bununla da kalmıyoruz tabii ki. Nerede olursanız olun bir sonraki seviye sessizliğe kavuşmanız için aktif gürültü engelleme deneyimi nasıl iyileştirdiğimizi birazcık da grafiklerle inceleyelim. Grafikte de gördüğünüz gibi Redmi Buds 6 Pro çok geniş bir frekans aralığında bile daha yüksek gürültü engelleme seçeneği sağlıyor. İster kalabalık bir trende olun, ister kalabalık bir kafede veya işte olun, dilediğiniz anda dış seslerden arınabiliyorsunuz. Hafif gürültüleri de engelleme istiyor olabilirsiniz tabii ki. Bunun için 20 seviyeye kadar aktif gürültü engelleme ayarlarına sahip veya daha derin bir seçenek sunup daha derin gürültüleri engelleyebiliyorsunuz. Yani deneyiminizi her ana uyacak şekilde özelleştirmenize olanak sağlıyor. Redmi kulaklıklar için bir ilk olan dahili boyutlu sesle sürükleyici deneyimi bir üst seviyeye taşıyoruz. Baş takibi ses sizinle birlikte hareket ederek her an daha dinamik ve gerçekçi hissettiriyor. Harika bir ses deneyimin yanı sıra Redmi Buds 6 Pro günlük hayatınızı kolaylaştırmak için de tasarlandı. 36 saate kadar dinleme süresiyle Redmi Buds 6 Pro her gün tüm gün boyunca ritmin devam etmesini sağlıyor. Bu kulaklıkta da benim favori özelliğim bu. Ne kadar şarjınızın kaldığını bilmek istiyorsunuzdur diye düşünüyorum. Pil gösterme şeridi eklendi kutusuna ve kasada tam olarak ne kadar gücünün kaldığını rahatlıkla görebiliyorsunuz. Yani artık tahmin yok, sadece kolaylık var.
Önemli aramalarınız için ise 12 metre saniyeye kadar rüzgar gürültüsünü azaltarak aramalarınızın her zaman net ve berrak olmasını sağlıyor. Özelliklerine bir bakacak olursak yine profesyonel düzeyde ses mühendisliği, büyük ölçüde geliştirilmiş ANC, yerleşik sürükleyici ses, pil gösterge şeridi ve çok daha fazlası. Tavsiye edilen son kullanıcı fiyatımız ise sadece 3099 lira. Ve kulaklıklarda böyle özelliklere sahip kulaklıklar herkes için ulaşılmalı diyoruz. Ve harika sesi her zamankinden daha fazla insana ulaştırmak istiyoruz. Bunun için serinin bir diğer ürünü de sizlerle tanıştırmak istiyoruz. Redmi Buds 6. Redmi Buds 6 cesur çift sürücülü ses, 3 modlu ANC gürültü engelleme, yerleşik sürükleyici ses ve yine pil gösterge şeridiyle sizlerle buluşuyor. Ve bu ürünün en iyi yanı ise fiyatı diyoruz. Son kullanıcı fiyatı sadece 1719 lira. Kulaklıklarımız ve saatlerimiz size tüm ihtiyaçlarınızı karşılamak için tasarlandı. Sorunsuz bir şekilde bağlı, aktif ve günlük hayatınız için kolaylık sağlamak için üretildi. Ama biz burada durmuyoruz. Sizlere iki ürünümüzü daha tanıtmak istiyoruz. Ve bu cihazların gücünün kaynağını nereden aldığınızı bir anlatmak istiyoruz. Akıllı telefonlardan giyilebilir cihazlara kadar güçte kalmak biliyorsunuz ki anahtardır. Bu nedenle üst düzey ekosistem ekibimizdeki bir sonraki ürüne geçiyoruz. En üst düzey rahatlık için entegre kabloya sahip Xiaomi 165 Watt Power Bank 10.000 ile tanıştırıyoruz size. Şık, kompakt ve cihazlarınız her zaman her yerde şarj tutmak için güçle dolu. 120 Watt ve 45 Watt eş zamanlı aynı anda iki cihaza güç verebiliyor. İster dizüstü bilgisayarınız, ister akıllı telefonunuz veya giyilebilir cihazlarınız olsun. Bu güç bankası her şeyin yıldırım hızında çalışmasını sağlıyor. Ve şık tasarımıyla da taşımayı kolaylaştırıyor. Renkli ekranıyla ne kadar şarjınız kaldığını tek bir bakışta rahatlıkla görebiliyorsunuz. Özelliklerine bakacak olursak hızlı ve çok yönlü şık bir şarj cihazı, 10.000 mAh'lik büyük kapasite, 90 Watt'a kadar kendi kendine şarj ve daha fazlası. Tavsiye edilen son kullanıcı fiyatımız ise 1659 lira. Ve serimizin diğer bir ürünü, daha taşınabilir bir seçenek arayanlar için de Xiaomi 33 Watt Power Bank 10.000 entegre kabloyu tanıtıyoruz. Daha hafif, taşınabilir ve günlük kullanım için mükemmel. Yine 10.000 mAh büyük bir kapasiteye sahip entegre USB-C kablosu ve aynı anda 300 cihaza kadar şarj etme yeteneğine sahip. Bu ürünün de en iyi yanı tabii ki de fiyatı. Tavsiye edilen son kullanıcı fiyatımız ise sadece 929 lira.
Sizlere All Star takımını tanıttım. Bu akıllı telefonunuzu tamamlayacak ve hayatınızı kusursuz bir şekilde uyum sağlayacak şekilde tasarlanmış All Star takımımız. En son akıllı telefonlarımız Redmi Note 14 serisi, akıllı giyilebilir cihazlar ve güvenilir güç çözümleri bir araya gelen bu ürünler sizi bağlı, aktif ve her şeye hazır tutmak için birlikte çalışır. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.